Sana çarpan kamyonun şoförü. Nasıl? Buyurun.
Hazar Bey yolladı.
Sağ ol. Füsun'du. Oğlu öldü diye Miran'ı öldürmek istedi. Aslan öldü diye benim evladımı öldürdü.
Reyyan, neredesin?
Buradayım. Buradayım. Gelecektim ben de şimdi aşağı.
Ben de çıkacaktım. Hem seni görmek istedim. Hem de telefonu unutmuşum.
Burada kalmış.
Bir şey olmuş.
Yok, olmadı bir şey.
Olmuş olmuş. Ağlamışsın sen.
Ağlamadım Miran.
Reyyan,
Tamam ağladım. Ağladım ama umuttan. O öyle karnım böyle şiş görünce, büyümüş görünce duygulandım ondan.
korkuyorsun biliyorum.
Korkuyorum.
Ama korkma. Şu karnındaki bebek var ya, umudumuz. Güneş gibi. Her yere ışık saçıyor.
Ona tutunuyorum zaten. O olmazsa dayanamazdım.
Bak görüyor musun? Oğlumuz daha karnındayken bile hepimize güç veriyor. Sen korkma, tamam mı?
Kızım da orada olabilirdi ama. Kardeşinin yanında olabilirdi.
Söyle Azat. Yok. Bana fotoğraf falan gelmedi. Tamam tamam. Gönder hadi. Eyvallah.
Benim bir çıkmam lazım. Sen de kötü şeyler düşünmüyorsun, tamam mı?
Nereye gidiyorsun sen Miran? Ben bilmiyorum sanki senin ne yapacağını.
Annesi, oğluna iyi bak. Ben de döneceğim. Söz. Baba sözü.
Miran.
Ne Miran ne?
Ya ben sana üşüyorum diyorum, sen ne güzel kar yağıyor diyorsun. İş mi senin yaptığın?
Ben de ısıtacağım diyorum. Hem seni hem oğlumuzu. Hadi. Kötü şeyler düşünmek yok.